Kapıyı araladığınızda bir evin sessizliği insana huzur verebilir. Ancak bazı geceler bu sükunetin altına ağır bir kasvet gizlenir. O gece kasabanın sakinlerinden hiçbiri bir anda yükselen o keskin çığlığın her şeyi değiştireceğini tahmin edemezdi. Saniyeler içinde yankılanan, hemen ardından dipsiz bir sessizliğe gömülen o tek çığlık. Komşular, alışık oldukları huzura sığmayan bu sesi uzun süre unutamayacaktı. Polis kapıdan içeri adım attığında evin içindeki durağan hava tüm gerçekliğiyle vuruyordu insanı. Sanki her şey yerli yerindeydi. O kadar ki insan burada hayatın devam ettiğine inanmak istiyordu. Ancak yerde elleri soğumuş, hareketsizce uzanmış bir kadın, Bernice Langston, gerçek bambaşkaydı. Elinde sımsıkı tuttuğu telefonun ekranı hala yanıyordu. Bir sosyal medya paylaşımında dakikalar, hatta saatler öncesinin öfkesiyle yazılmış cümleler dünyanın gözleri önündeydi. Bernice, son anlarında tarifsiz bir öfkeyle sevdiği adamı ve ona güvenini paramparça eden ihaneti herkese ilan etmişti. Bernice Langston, altmış bir yaşında hayatını sakinliğe, rutine ve ailesine adamış bir kadındı. Her sabah evinin mutfağında kahvesini yudumlayıp sokağı seyreder, güne başlamadan önce kısa bir nefes alırdı. Yıllarını adadığı eşi Raymond ve çevresindeki herkes tarafından takdir edilen saygın bir çift olarak bilinirlerdi. Dışarıdan bakıldığında otuz sekiz yıllık evlilikleri örnek gösterilecek türdendi. Birlikte kurulan bir ev, her aile toplanmasında yan yana duran iki insan toplumun güvenilir üyeleri. Ancak Bernice'in iç dünyasında yıllar ilerledikçe büyüyen bir huzursuzluk vardı. Kapalı kapılar ardında Raymond'la aralarında mesafe oluşmuştu. Konuşmaları yüzeyselleşmiş, paylaşımlarının yerini sessizlik almıştı. Bernice bunu yaşlanmanın ya da stresin doğal sonucu olarak görmeye çalışsa da bir şeylerin kökten değiştiğini hissediyordu. Eskilerin sıcaklığı küçük bir tebessümü dahi zorlayan bir soğukluğa bırakmıştı yerini. Raymond'un en yakınlarından biri Darnell'di, Bernice'in kendi kuzeni. Aynı sokaklarda büyümüş, aynı kiliseye gitmiş, çocukluk anılarını paylaşmışlardı. Bernice için Darnell aileydi. Raymond ve Darnell'in samimiyeti de yıllar boyunca asla sorgulanmamış, neredeyse alışıldık bir kardeşlik olarak görülmüştü. üç Haziran günü Bernice'in rutini beklenmedik bir şekilde bozuldu. O gün planladığı bir akşam yemeğini iptal edip eve erken döndü. Alışveriş torbalarını tezgaha bıraktı, evin içinde tedirgin eden bir sessizlik. Sonra uzaktan gelen kıkırtı. Duyduğu fısıltılarda bir gariplik vardı. Usulca yatak odasına ilerlediğinde kapının hafif aralığından hayatının geri dönülmez bir şekilde değiştiğini anladı.
Gözlerine inanamasa da karşılaştığı sahne içinde gizlediği yoğun şüpheyi ve yılların mesafesini tek bir hamlede açıklamıştı. Kocası kendi kuzeniyle yatağındaydı. O an Bernice için her şey yerle bir oldu. Ancak o içine kapanan biri değildi. Sessizce geri çekilmek, acısını yutmak ona göre değildi. Arabasına atlayıp bir benzin istasyonunun parkında durdu. Elindeki telefonla yaşadıklarını sosyal medyada açıkça duyurdu. Her ayrıntıyı yazdı, Raymond'ı ve Darnell'i etiketledi, gerçeği çekinmeden paylaştı. Gönderi kısa sürede yüzlerce kişiye ulaştı. Dedikodular, mesajlar, telefonlar ardı ardına geldi. Bernice'in ifşası bütün kasabada fırtına etkisi yarattı. O gece eve döndüğünde karşısında Raymond ve Darnell'i buldu. İkisi de üzerlerine çökmüş korkunun gölgesiyle ne söyleyeceklerini bilemeden oturuyordu. Bernice'in ifadesi içinde biriken yılların öfkesiyle donmuştu. Odaya sinen gerginlik Raymond'ın boğuk sesiyle daha da belirginleşti. Darnell bir köşede sessizliğe gömülmüştü. Bernice, hayatı boyunca sırtını dayadığı insanlardan cevapsız kalan sorularıyla yüzleşmişti. Odadan çıkmak üzereydi ki birden arkasından gelen ani bir hareket ve patlayan tek el silah sesi havada yankılandı. Komşuların ifadesine göre bir tabanca sesi ve ardından kısa bir çığlık duyuldu. Sonrası çöken ağır bir sessizlik. Polis ekipleri eve vardıklarında ön kapı aralıktı. Merdivenlerin dibinde hareketsiz yatan Bernice'i buldular. Elinde hala o çok konuşulan telefon, ekranı parlıyordu. Olay yerinde mücadele izine rastlanmadı. Evde herhangi bir zorlama yoktu. Eşyalar yerli yerindeydi. Tek kırık olan şey kanepenin yanında duran bir lamba ve yere dökülmüş biraz kan. Soruşturma kayıtlarında kullanılan silahın Raymond'a ait olduğu ve temizlik izleri taşıdığı bilgisi yer aldı. Polis ilk etapta hangi ihtimalin ağır bastığına dair kesin bir sonuca varamadıysa da olayın kişisel nedenlere dayandığının altını
Savcılık makamı delillerin ağırlığını peş peşe sıraladı. Olayda kullanılan silahın Raymond'a ait olduğu balistik incelemeyle doğrulanmıştı. Cep telefonu sinyalleri, güvenlik kamerası görüntüleri ve Facebook paylaşımı tüm şüpheler Raymond'ın üzerine topluyordu. Ancak soruşturmadaki en kritik dönüm noktası Darnell'in itirafı oldu. Haftalarca sessiz kalan Darnell, sonunda karakoldaki sorgusunda Raymond'ın onu olay gecesi aradığını söyledi. Soruşturma kayıtlarına göre Darnell'in ifadesi şöyle nakledildi. Raymond o gece beni aradı, konuşmamız gerektiğini söyledi. Sonra Bernice içeri girdi, her şeyi gördü. O anda Raymond ona her şeyi anlatmamamı söyledi. Ben karışmadım, sadece durup izledim.
Bu itiraf mahkemede yüksek sesle okunduğunda Raymond hiçbir tepki vermedi. Tüm hayatını sırlarını korumaya harcamıştı fakat birkaç cümle ile her şeyi kaybetti. Karar açıklandığında dört saatlik müzakereden sonra jüri Raymond'u birinci derece cinayetten suçlu buldu. Darnell ise suç ortaklığı nedeniyle ceza aldı. Hakim, Raymond'a şartlı tahliye olanağı olmaksızın ömür boyu hapis cezası verdi. Darnell ise yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme salonunda o anları izleyenler içinse Bernice'in kaybı en derin acıydı. O, hiçbir zaman yalan söylememiş, güven duymaktan vazgeçmemişti. Gerçeği paylaşmaya karar verdiği için susturulmuştu. Peki sizce Raymond aldığı cezayı hak ediyor muydu? Darnell'in duruşmadaki rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Yoksa her ikisi de kendi inşa ettikleri yalanların kurbanı mıydı? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu tür gerçek olayların gölgesindeki hikayeleri dinlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, hakikat çoğu zaman kurgudan daha sarsıcıdır.